Şanlıurfa'dayım. Ben bu şehri çok seviyorum. İnsanıyla, doğasıyla, dokusuyla, tarihiyle beni çok cezbediyor. Özellikle başta Hazreti İbrahim olmak üzere on dört peygamber buradan geçmiş, bu topraklarda iz bırakmış. Ama bugün benim sizlere anlatacağım efsane Hazreti İsa ile ilgili. Diyeceksiniz ki Hazreti İsa hiç Urfa'ya geldi mi? Gelmedi ama şehri onun kutsadığına inanılıyor. Ve anlatacağım efsane onun mendiliyle alakalı. Bu mendilin üzerinde Hazreti İsa'nın suretinin gerçek bir yansıması olduğu düşünülüyor ve işte bu mendilin peşinden yüzyıllarca Hristiyanlar koşmuş, hatta Haçlılar sefer düzenlemiş sırf bu mendili alabilmek için. İşte onun efsanesini şimdi sizlere anlatacağım. Gelin birlikte hem bu efsanenin peşine düşelim hem de şehri birlikte gezelim. Hazreti İsa'nın devrinde Urfa'da o zamanki adıyla Edesa Krallığı'nda Abgar adında bir kral hüküm sürüyormuş. Kral cüzzam hastalığına yakalanmış, nice hekim, şifacı derdine çare bulamamış. Günden güne ölüme yaklaşırken Filistin bölgesinde hastalara şifa dağıtan, hatta ölüleri dirilten bir peygamberin varlığından haberdar olmuş. Hannan adındaki saray katibine bir mektupla Hazreti İsa'ya göndermiş. Mektupta şu ifadeler yer alıyormuş. Kral Abgar, Ukkama'dan Kudüs bölgesinde zuhur etmiş. Büyük kurtarıcı İsa'ya selamlar. Seni ve tedavilerini ilaçsız ve otsuz onları nasıl gerçekleştirdiğini duydum. Çünkü söylendiğine göre sen körlerin tekrar görmelerini, kötürümlerin yürümelerini sağlıyor, cüzamlıları iyileştiriyor, günahkar ruhları ve cinleri kovuyor, ağır hastalıkların pençesine düşmüş olanları şifaya kavuşturuyor ve ölüleri diriltiyormuşsun. Bu nedenle acele bana gelmeni ve tutulmuş olduğum hastalığı tedavi etmeni rica etmek üzere sana yazıyorum. Ayrıca Yahudilerin seninle alay ettiklerini ve kötü muamelede bulunduklarını duydum. Her ikimize de yetecek küçük ve saygıya değer bir şehrim var.
Kral aynı zamanda çok yetenekli bir ressam olan katibi Hannan'a şayet sizinle gelmezse vakit geçirmeden onun resmini yapıp bana getirmenizi isterim diye tembihte bulunmuş. Elçi Kudüs'e vardığında Hazreti İsa'ya Kral Abgar'ın mektubunu vermiş. Ancak peygamberin yüzündeki nur sebebiyle resmini yapmak bir türlü mümkün olamamış. Bu esnada Hazreti İsa yüzünü yıkamış ve boynunda asılı bulunan dua örtüsüne yüzünü silmiş ve sureti örtüye geçmiş. Kral Abgar'a iletilmek üzere bu özel mendilin yanı sıra bir de mektup yazmış. Hazreti İsa mektupta Urfa'yı ve halkını kutsadığını söylüyormuş. Mektubunda şunlar yazılıymış. Ne mutlu sana Abgar ve Edessa adındaki kentine. Ne mutlu beni görmeden bana inanmış olan sana. Çünkü sana daimi sağlık bahşedilecektir. Senin yanına gelmem hususunda bana yazdıklarına gelince bilesin ki görevlendirilmiş olduğum her şeyi burada tamamlamak ve bu işi bitirdikten sonra beni göndermiş olana dönmem gereklidir. Sana hastalıklarını iyileştirmek ve sana seninle beraber olanlara ebedi yaşam ve barış bahşetmek, ayrıca senin kentine dünyanın sonuna kadar düşmanlara boyun eğmemenizi sağlamak üzere havarilerimden birini, Thomas'la denilen Adda'yı göndereceğim. Kral Abgar mendili yüzüne sürmüş ve iyileşmez denen hastalığı şifa bulmuş. Peki diyeceksiniz ki Mandilyon'a ne oldu? İşte onunla ilgili çeşitli rivayetler var. Kimine göre Ulu Cami'nin kuyusuna atılmış, kimine göre Haçlılar tarafından çalınmış, kimine göre korunmak üzere İstanbul'a götürülmüş, kimine göre ise hala Urfa'da kalede saklanıyor. Artık akıbeti nedir biz bilmiyoruz, gerçeği nedir ama bildiğimiz tek gerçek var ki yüzyıllardır bu efsanenin hakikat olduğuna inanılıyor. Hatta şehrin o güçlü surları kalesi yerine şehri bu mendilin koruduğu bile düşünülüyor. Hazreti İsa'nın Urfa Kralı'na yazdığı mektuba gelince o da koruyucu bir tılsım gibi taşa kazınarak şehrin surlarına yerleştirilmiş. Ancak zamanla o da kaybolmuş. Çoğaltılan mektubun kitabi olarak bulunan tek örneği ise günümüzde Çorum Müzesi'nde sergileniyor. Meraklıları orada bulabilir. Urfa'nın ruhunu oluşturan kutsal mekanlar Halilürrahman Camii'yi görmeden gelmeyin. Hazreti İbrahim'in doğduğuna inanılan mağara, Balıklı Göl ve Ayn Zeliha Gölü çevresi. Bu bölgenin atmosferinden etkilenmemek mümkün değil.
Bölgenin eşsiz tarihini gözler önüne seren Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi ve Halepli Bahçe Mozaik Müzesi mutlaka gidilmesi gereken yerlerden. Efsanemize konu olan Abgar Krallığı dönemine ait mozaikler Balıklı Göl yerleşkesi civarında yürütülen kazı çalışmalarında bulunmuş. Taban mozaiklerinde Aramice, Süryanice yazılar var. Hazreti İsa mozaiğine gelince bu mozaik de çok önemli çünkü Hazreti İsa'nın ilk mozaik tasvirlerinden biri kabul ediliyor. Ve son bir not, Şanlıurfa'ya gelmişken sıra gecesine katılmadan sakın dönmeyin. Harika.